Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün testis büyüklüğü ve testosteron seviyeyle arasındaki ilişkiyle ilgili kısa bir videomuz olacak. Tabii ki ne kadar büyük testisiniz olursa testosteron seviyeniz o kadar fazla olabilir mi acaba? Bununla ilgili kısa bir video sunumu. Şimdi arkadaşlar, normal şartlarda testis büyüklüğü on beş mililitre ile otuz mililitre arasında değişiyor. Şimdi her iki testisin toplamı eğer otuz mililitrenin üzerindeyse çok büyük ihtimalle yüzde seksen altı ihtimalle testosteron seviyeniz ve sperm seviyeniz normal. otuz mililitre önemli bir değer arkadaşlar. E ama on beşin altında olursa her iki testisin toplamı, o zaman da yüzde seksen altı ihtimalle testosteron seviyenizde ciddi sıkıntı, sperm üretiminde ciddi sıkıntı var demektir. Şimdi hasta geldiği zaman küçük testisse doğuştansa eğer hasta bunun farkında olmayabiliyor. Bazen bize kısırlık nedeniyle başvurup yaptığımız muayenede gerçekten çok küçük testislere sahip olan hastalar tespit edebiliyoruz. Hasta o yaşa kadar hiç bunun farkında olmayabiliyor gerçekten. Bazı hastalar da bize testislerim küçük diye geldiği zaman, e, kendini yani filmlerde ya da başka arkadaşları olan testisleriyle kıyaslayabiliyorlar. Benimki küçük diye gelebiliyor ama aslında baktığımız zaman hastanın testisleri otuz mililitrenin civarında ya da üstünde olduğunu görüyoruz. Şimdi otuz mililitre, her iki testisin toplamı otuz mililitre olmasıyla elli mililitre olması arasında testosteron farkı olabilir mi? Burada şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer hastanın testisleri küçükse bu sefer vücut daha çok L H üretiyor, daha çok F S H üretiyor. Testisleri çalıştırmak için daha çok, e, hormon üretiyor ve testisler hemen tampone ediyor testosteron seviyesini. Burada dediğim gibi kritik değer her iki testisin toplamının genellikle on beş mililitrenin altında olduğunu söylemek lazım. Yani otuz mililitrenin üstündeki değerlerle on beş mililitrenin altındaki değerler arasında testosteron açısından çok ciddi fark var. Bunun dışında arkadaşlar bir de diğer konu varikosel ve testis büyüklüğü. Varikosel testislerde küçülme, testislerde yumuşama yapabilir. Testosteron seviyesinde azalma yapabilir. Sperm kalitesinde bozulma yapabilir. Bununla ilgili daha önce videolar yapmıştık arkadaşlar. Ameliyattan sonra, varikosel ameliyatından sonra testislerin büyüklüğü genellikle yetişkinlerde çok fazla artmayabiliyor arkadaşlar. Ama küçülmesini durdurmuş, kanlanmasını düzeltmiş oluyoruz. Testosteron seviyesi varikosel ameliyatlarından sonra yüzde yetmiş erkeklerde artıyor arkadaşlar. Anlamlı bir şekilde artıyor. Ee, ergenlerde ve çocuklarda yapılan varikosel ameliyat sonrasında testis hacminde daha fazla düzelme bekliyoruz arkadaşlar. Ve yetişkinlik çağına geldiklerinde testosteron seviyesinin normal olmasını bekliyoruz. Dışarıdan testosteron kullanıldığı zaman genellikle yapılan çalışmalarda dört ay boyunca haftada bir testosteron alan, enjeksiyonu yapılan kişilerde dört ay sonunda yüzde yirmi civarında, yaklaşık yüzde yirmi civarında testis hacminde bir kayıp tespit edilmiş arkadaşlar. Testis, testosteron replasmanı bırakıldıktan sonra da hastanın testisleri normal boyutlarına, eski boyutlarına geldiğini görüyoruz. Bir de inmemiş testis var arkadaşlar. İnmemiş testisler genellikle bebeklerde, çocuklarda tespit ediliyor. Bu çok ciddi bir durum. Ee, bu eğer durum düzeltilmezse, inmemiş testis düzeltilmezse testis hacmi çok ciddi bir şekilde azalıyor. Yani üç mililitreye, dört mililitreye kadar düşüyor. Tabi bu kadar küçülen bir testiste biz testosteron üretilmesi ya da sperm üretilmesini beklemiyoruz. Azosperm dediğimiz sıfır sperm durumu olabiliyor çift taraflı durum varsa. Bir de testis kaybı var. Tek testis kaldı diyelim mesela hasta. Bu sefer gene testis hacmi azalmış olacağı için vücut L H ve F S H seviyesini arttırarak tek testisten hem testosteron üretimini hem de sperm üretimini kompanse etmeyi başarıyor arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak şuna gelmek lazım. Testislerin otuz ila elli mililitre arasında genellikle testosteron farkı pek yok arkadaşlar. Ama eğer hacim on beş mililitrenin altındaysa e, oldukça ciddi bir sıkıntı olabileceğini söylemek lazım. on beş ile otuz mililitre arasındaki değerler gri zon diyebiliriz arkadaşlar. Burada gene testislere mutlaka bir test yapmak lazım. Kan testi ya da sperm testi yapmak lazım. Tabii arkadaşlar her ne olursa olsun bu konuyla ilgili bir üroloğa gitmeniz lazım. Yani bir üroloğa gittiğiniz zaman testleriniz küçük mü, normal aralıkta mı, bir fizik muayeneyle çok rahat bir şekilde size söyleyebilir. Testleri de yapıldığı zaman arkadaşlar kafanıza hiçbir soru işareti kalmaz. Dediğim gibi üç dört tane yapılacak testte testisleriniz yeteri kadar çalışıyor mu? Gerekli size spermi sağlıyor mu? Bu konuyla ilgili size ileride sıkıntı çıkartır mı çıkartmaz mı? Bu konuyla ilgili aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacaktır. Varikoseliniz var mı? Bunu değerlendirmiş olacaksınız. Aynı zamanda sonuç olarak da gerekiyorsa tedavinizi olacaksınız arkadaşlar. Testis hacmi, büyüklüğü ve testosteron arasındaki ilişki bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.